Pet sahiplerinin merak ettiği konulardan bir tanesi de taşınma esnasında sahip olduğumuz petlerin psikolojisi bozulur mu? Bunu aslında kedi ve köpek olarak ikiye ayırmamız lazım. Çünkü bu taşınma olaylarından kediler köpeklere nazaran biraz daha fazla etkileniyorlar. Kediler biraz da mekana bağlılıkları fazla olduğu için taşınma olayı onları etkiler. Gittikleri yeni yerde birkaç gün koltuk altında kalabilirler, belli eşyaların altında saklanabilirler. Bundan birazcık rahatsız olabilirler. Ama tabii bu öte yandan da taşınmak yeri geldiği zaman kaçınılmaz bir süreç. Dolayısıyla bu birkaç günlük koltuk altında veya eşyaların arkasına saklanmaları onlar açısından çok da büyük bir problem teşkil etmiyor. Sonuçta sahipleriyle birlikteler, sahiplerini tanıyorlar. Bunu biraz daha doğal karşılamak lazım. Bunların sayısı eğer onun hayatında, sahip olduğumuz kedinin hayatında birkaç kez olursa da bu etkilenme süreçleri de her seferinde biraz daha azalacaktır. Sahipleri de buna şahit olacaklardır. Köpekler açısından konuya bakarsak konu aslında biraz daha kolay. Köpeklerde konu sahipten daha fazla gidiyor. Mekandan çok gitmiyor. Biz tabii şu an bu konuyu konuşurken apartman dairesinde beslenen petler için söylüyoruz bunu. Köpekler bundan daha az etkileniyorlar. Onlarda da neye dikkat etmek lazım? Biraz daha tuvalet eğitimlerinin bozulma olasılığı olabilir. Onun alışık olduğu bir pedinin durduğu yer varsa, eğer hani sabah akşam dışarı çıkmıyorsa, pede yapıyorsa ve hep pedinin durduğu yere alışmışsa bir anda farklı bir yere gideceği için bu alışkanlığında hatalar olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Hata yaptığı zaman bunu uyarmak lazım. Unutmamak gerekiyor ki hatalar tekrarlandığı sürece alışkanlığa dönüşebilir ve tuvalet alışkanlığı da bozulabilir. Bu tabii biraz da köpeğimizin, sahip olduğumuz köpeğin yaşıyla da alakalı. Eğer artık 5-6 yaşlarına gelmişse ve tuvalet alışkanlığı tam oturmuşsa çok etkilenmeyecektir. Ama daha genç ve tuvaletini yeni öğrenmiş bir köpeğimiz varsa o zaman bundan daha çok etkilenecektir. Tuvalet haricinde konuya bakarsak köpekler zaten sahipleriyle mutlu oluyorlar. Sahipleriyle birlikteyken mutlu oluyorlar. Tabii ki o taşıma işlemi onu bir miktar tedirgin edecektir. İşte eşyalar taşınıyor, yer değişiyor, farklı mekan, alışmadığı bir mekan, mutlaka bundan etkilenecektir. Ama sizin bu dönem içerisinde ona göstereceğiniz biraz daha fazla olan ilgi, alaka bu değişikliğin ve bu tedirginlikten ona çok daha fazla mutluluk vereceği için köpek sahipleri bunu çok daha kolay bir şekilde atlatabilirler.